Tamam. Arkadaşlar merhaba. Yeni oyuncağımı aldım. İlk atışı yapacağız. Oğlumla birlikte geldik. Ee, otuz altılık Superpoze. on ikilik değil, otuz altılık. Ee, ilk atışı olacak. Şöyle bak gösterirsen daha tertemiz içi. Pırıl pırıl. Pırıl pırıl. Kral Arms'ın Tundra modeli. Bu iki senelik model. Biraz daha indirimli aldım. Yani fazla para vermedim diyebilirim. Öyle ikiler falan değil ama yenileri ikiye yakın. Bir de şeyi göstereyim Kaan. Şoklu. Yan dur sen yine, tam kafayı alma şöyle. Üste beşli şoku koydum. Alta dörtlüyü ki tek kurşun atacağım ben. Biz avcı olmadığımız için tek kurşun atıyoruz. Hani hedefe ya da işte barut kokusunu alalım diyerekten. Bununla güzel avcılık da yapılabilir ama ben yine de on ikilik ya da yirmilikle atış yapmanızı tavsiye ederim av için. Çünkü bu hayvanı öldürmez, yaralı bırakır. Saçma da atacağım çünkü sonradan. Hayvanı yaralı bırakmasın. Bakalım. Evet. Şu anda aldım. Atıyorum Kaan'cığım. Ne tepme var, <laughs> ne bir şey var. Ee, şey değil, ejektör, bağırıyorum. Ejektörlü değil. Enje, enjektör mü? Ejekt, ejektör deniyor da hani fırlatıp atmıyor. Elimizle alıp şuraya koyacağız. Sesi nasıldı bilmiyorum, ben kulaklık taktığım için. Yok değil mi hiç?
Rahatsız etmiyor.
Hiç yok. Yine B P S. Yine tek kurşun. Kulaklığı ben yine de takayım. Kulaklık nereye gittin? Heh, yakaladık. Tamam. Şu anda atışı hazır. Atıyorum. Vurduk galiba bir şey. Vurmadık. Bayağı duman çıkıyor. <laughs> Vallahi e, ne on iki artı bir ne beş artı bir. Bu iki iki. Ve şey yok. E, takılacakmış, şarjörmüş. O, öyle bir sorunu yok. Ben şöyle koyayım. E, diğer fişekleri de deneyeceğim. Çünkü diğer fişeklerin sorun çıkarmayacağına eminim.
Verebilirsin Kaan, teşekkür ederim. Şimdi aa, bu neymiş? Yaf. Yaf tek kurşun. Deminki B P S'ydi. Şimdi yaf tek kurşun deneyelim. Bunlar yavaşlar. Bunda en azından öyle bir sorun olmayacak. Biraz uzak bir yere atayım. Evet. Bunda deneyelim. Şunlar. Hah, şunlar jette.
Ha, jetler en problemli olanlar.
Evet, jetlerde bizim aksalarda, Crossfire'larda sorun oluyordu. Şimdi burada atalım. Olmasın. Olmayacak da. Hedefleri hepsini Kaan bitirdiği için bugün bana hedef kalmadı. Önemli değil, şu barut kokusu bile büyük bir zevk. Evet. Bu bayağı bir uçları parçalandı gitti. Yine jeti atayım ki rahat edelim artık.
Jet.
Jetle bir sorun olmadığına dair. Biz oraya atalım, daha emin orası. Atıyorum daha. Evet. Yine, heh, pardon. Şu şeyleri bitireyim, yafları bitireyim artık. Tek kurşun yafları bitirelim. Şöyle bir izahat yapayım. Çok hafif bir tüfek. Tüfeğin kendisi zaten hafif. Fakat şey, tepme falan hiç yok. Yani bizim Aksalar'da, Crossfire'da ya da Haniç'te bile daha fazla bir <laughs> tepme oluyordu. Tepme hiç yok. Ki hani e, onlar da gazla çalıştığı için gazla bir kısmı yüzde dört, yüzde beş ne kadarıysa işte e, mekanizmayı açmaya gidiyor. Bunda hiç gitmediği halde vallahi mükemmel. Hiç. Çok rahat. Şimdi bir de saçma deneyeceğim.
Saçma dağıtıyor. Tabii ki bu dörtlü beşli olmaması lazım. Ee, üçlü şok verdiler. Galiba bir de ikili var. Tam hatırlamıyorum. Onları kullanmadığım için tam hatırlamıyorum. Şimdi saçma atacağım. Bu yirmi iki gram. Öbürküler yedi buçuk gramdı. Jet on bir gramdı. Tek kurşun. Şunu seyfe alalım. Şu tarafa bir yere atayım da Kaan. Nereye gitti belli olsun. Şu tepeye atayım da bari dağılmayı görelim. Tamam. Atıyorum. Çatapat gibi ses çıkartıyormuş. Kulaklıksız denedim. Resmen çatapat gibi. Evet. Ee, ben tek kurşun atacağım. Senin kurşunları yiyorum Kaan, kusura bakma. Diyelim ki kulaklığımı takarken.
Şu sarı tabela vardı aslında.
Tabela var da şu yukarıda bir kaya var kırmızımsı. Onu atacağım Kaan. Diyorum. Gitti galiba değil mi?
Gitti. Vurdun.
Güzel. Tek kurşun bizim için en zevklisi. Ama tekrar ediyorum, avcılık yapacaksanız ya çok yakından atılması gerekir herhalde. Yani kuşa muşa attıkları zaman en fazla on beş yirmi metre olması lazım ya da yirmilik ya da on ikilik. Yani bu hayvanı öldürmez. Yine aynı yere atıyorum Kaan. Allah. Çok güzel gidiyor. <laughs> Tek kurşuna devam. Ha, bir bakalım gevşemeye ben şurada biraz kilitleyelim. Seyfe alalım. Hani oluyor ya böyle gevşemeler şeyler. Onu kontrol ediyoruz. Yok. Onu bir alttakini atacağım. İki tane daha atıyorum ve bırakıyorum Kaan'cığım. İstediği kadar kilitleyelim. Seyfe alalım. İstediği kadar hafif olsun. Yine de belli bir süre sonra hele benim gibi kişilerde sol kolu yormaya başlıyor. Ee, kayış takmam lazım. Şöyle bir göster yakından şu yakışıklıyı.
Şu altını da gösterelim. Tundra modeli. Bu da açılması kap tekrar bakayım. Evet. Açılması kapılması çok kolay. Şu dili açıyorsunuz, pat diye çıkıyor. Ee, bu dil de sağa çevrildi mi e, namlu ayrılıyor. Çok kolay. Takılması da sökülmesi de çok kolay. Evet. Tamam. Kapanışı yapayım Kaan'cığım. Ee, içerisi pek fazla kirlenmedi. Şimdi harbiyi çekeriz. Pardon, şöyle geçersen Kaan. Işığa doğru bakayım. Yok yok, fazla kirlenmemiş. Tek kurşun atmama rağmen. Ha, şimdi şey atayım bir iki tane, daha çabuk temizler. Pardon, fişek atacağım yine. Fişekler. Bir de bu tip tüfeklerin güzelliği belli bir atıştan sonra yeter artık diyorsun. Demin bizim oğlan kaç tane bitirdi? yüz elli, yüz altmış, iki yüze yakın gitti. Evet. Diyorum ki abi. Bir tane daha atalım. Şunları bitireyim bari Kaan. Bir tanecik kalmış. Şuraya atıyorum. Toprağın atmasını bakalım ne kadar dağılacak diye Kaan. Fazla dağılmıyor değil mi?
Yok, o kadar değil.
İşte onun için diyorum yani av için otuz altılık ama tek kurşun. Kaan şöyle yine geçeyim. Evet, pırıl pırıl valla. Bir tek harbi yaparım. Bitti gitti. Tamam kardeşim, kapatabilirsin.